Şimdi David'den pas. Ceza sahasına Araujo çevirdi. Gol şansı. Burak topu aldı. Burak'tan pas. Bir şut denemesi. Karşılaşmanın hakemi beyaz noktayı gösteriyor. Burak geliyor. Burak Yılmaz. Burak ve gol! Burak Yılmaz! Derbide Lille 1-0 önde. Ceza sahasına girdi. Şimdi şutunu çekti Ganago Menyon. David'den pas. Burak. Burak yerde, Burak serbest vuruş. Dakika 29. Sarı kart Michelin. Oyun durdu. Ve ikinci sarı kart, kırmızı kart Michelin. Şimdi pas hatası çıkamadı Lens. Burak Yılmaz. Burak kaleye baktı. Burak! Ne yapıyorsun Burak? İnanılmaz! Lille şampiyonluğa taşıyor.